13 Mart 2008 Perşembe günü 6. sınıf öğrencisi olan Thomas Hunter okul otobüsünden indi ve de oyun oynamak için evine doğru koştu. Thomas hevesli bir oyuncuydu. Dostlarının çoğu aslında şahsen hiç görmediği ama her gün çevrim içi oyun oynadığı insanlardı. Thomas'ın ebeveynleri Omaha'daki Creighton Üniversitesi'nde doktorlardı. O anlarda babası hastanedeydi. Annesi ise bir gezi için şehir dışındaydı. Tom eve girdiğinde haftalık temizlikçi olan Shirley Sherman evdeydi. William o akşam 6'da eve geldiğinde temizlikçinin arabasının hala evin önünde park halinde olduğunu gördü. İşinin biraz aksadığını varsaydı ve de umursamadan evine girdi. Tom'un babası William Hunter saatler sonra eve döndüğünde korkunç bir manzarayla karşı karşıya kaldı. Omaha, Nebraska'nın tüm Dundee topluluğunu şok eden bir 911 araması yaptı. Hizmetçinin cesedi koridorda etten dışarıya çıkmış bir bıçakla duruyordu. Bir patolog ve aslında patoloji ihtisas programının başkanı olan Dr. Hunter, ölüme ve ölü bedenlere gayet aşinaydı. Ama hiçbir şey onu kendi oğlunu yemek odasında üzerinde bir bıçakla görmesine hazırlayamazdı. 11 yaşındaki Thomas ve de 57 yaşındaki hizmetçi ölmüştü. İkisi de vahşice öldürülmüştü. Bunu yapan kimdi? Fail kimdi? Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Thomas Hunter, William Hunter ve Claire Hunter'ın 4 çocuğundan birisiydi. Thomas, matematik ve fen bilimlerinde uzmanlaşmış bir okulda 6. sınıf öğrencisiydi. Önünde parlak bir gelecek vardı. Ancak geleceği 13 Mart 2008'de ondan çalındı. Temizlikçi Shirley Sherman ise 57 yaşındaydı. Tüm hayatını Omaha'da geçirmişti. Çok sevdiği iki evladı vardı. Ömrünün çoğunu onlara adadı. Bekar bir anneydi. Shirley yaşlandıkça 5 torununa daha fazla zaman ayırmak için daha az çalışmaya başladı. Bununla beraber Hunter ailesi de dahil olmak üzere belirli müşteriler için yarı zamanlı temizlikçi olarak görev yapıyordu. Bahçıvanlığı ve el işlerini severdi. Bulaşıcı bir gülüşü olduğu söyleniyordu. Ölümü onu tanıyan herkes için büyük bir kayıptı. Polisler evin içerisinde herhangi bir somut delil bulamadı. Thomas ve Shirley'i öldürmek için kullanılan bıçak failin kendi evinden getirilmişti. Olay yerinde parmak izi, DNA veya lif gibi herhangi bir adli delil bulunamadı. Evde değerli olan hiçbir şey çalınmamıştı. Bu da yetkililerin sebebin soygun olmadığına inanmasına sebep oldu. Ama ekipler cinayetlerin olduğu gün bölgede görülen olası bir failin tarifine sahiplerdi. Olası şüpheli, eyalet dışı bir plakayla gezen, Honda bir araç kullanan, iri yapılı esmer tenli bir adamdı. Dedektifler, Thomas Hunter'ın video oyunu oynarken bir katille tanışmış olma ihtimalini değerlendiriyorlardı. Thomas'ın Xbox oynarken kurduğu her temas incelendi. Ancak her temas doğrulandı ve de şüpheli hiçbir şey bulunamadı.
Ekipler daha sonra hedef olabileceğini düşündüklerinden Shirley Sherman'ın şahsi hayatına baktılar. Keşfedebilecek tek şey Shirley'nin kızının erkek arkadaşıydı. Bu adam sorunlu bir tipti. Ama olayın yaşandığı saatte çok sağlam bir mazereti vardı ve de bu yüzden şüphe listesinden çıkartıldı. Dedektiflerin düşündüğü diğer tek şey belki de asıl hedefin Doktor William ve karısı olduğuydu. Neden birisi iki doktora zarar vermek istesin ki? Doktorlar birisini üzecek bir şey yapmış olabilirler miydi? Ekipler bazen bazı doktorların Doktor William Hunter'ın yönlendirmesi ve yetkisi altında olan tıp merkezindeki patoloji ihtisas programından çıkarıldığını keşfettiler. Bir doktor bu programdan çıkarılma konusunda sesini epey bir yükseltmişti. Ekipler o doktoru buldu ve sorguya çekti. Doktor hayal kırıklığı yaşadığını, hastane tarafından kötü muamele gördüğünü doğruladı. Ama olayla herhangi bir ilgisi olmadığını söyledi. Bu doktor suçun işlendiği saatlerde 1000 kilometreden fazla uzaktaydı. Başka bir hastanede çalışıyordu. Yani o şüpheli olamazdı. Herhangi bir ipucu olmadığında bu varlıklı mahalledeki çifte cinayet davası yavaş yavaş rafa kaldırıldı. Davada herhangi bir gelişme olmadan 5 yıl geçti. Ardından 14 Mayıs 2013'te nakliyeci kendisine söylenildiği üzere bir piyanoyu taşımak için bir eve gitmişti. Ancak ev sakinleri ona kapıyı açmıyordu. Adam ön kapının açık olduğunu, kapı eşiğinde bir silah şarjörü olduğunu fark etti. Bunu şüpheli bulan adam hemen ekipleri aradı. Evde Doktor Roger Brumbeck ve karısı yaşıyordu. Dakikalar sonra içeriye giren polisler Roger ve eşi Mary'nin öldüğünü gördüler. Olay tıpkı 2008'deki Thomas ve Shirley cinayetiyle aynı gibi görünüyor. Çift bıçak yarasından, etlerinden çıkıntı yapan bıçaklardan ölmüştü. Roger Brumbeck 48'de Washington'da doğdu. Lisans eğitimini 2 yıldan daha kısa bir zamanda tamamladı. Pennsylvania Hershey'deki Pennsylvania Üniversitesi'nin tıp fakültesinde 1. sınıfın en genç üyesi oldu. Sonra John Hopkins Üniversitesi'nde, ardından da St. Louis, Missouri'deki Barnes Hastanesi'nde ve Çocuk Hastanesi'nde görev yaptı. Doktor, nöroloji, felç önleme, Alzheimer gibi konuları içeren en az 19 kitap ve 130 tıp dergisi makalesi yazdı. Uzun bir tıp kariyerine sahipti. 2001'de Omaha'daki Creighton Üniversitesi'nde patoloji bölümünün profesör başkanı seçilmişti. Eşi Mary ise kendi başına olağanüstüydü. 47'de Washington'da doğdu. Eşiyle üniversitede farmakoloji okurken tanıştı. Eczacıydı. Roger'ın biricik eşi evlatlarının annesiydi. Hayırsever faaliyet yoluyla topluluğa dahil oldu. Eşiyle beraber çok sayıda kitap yazdı. Yemek pişirmeyi, sağlıklı yemekler yapmayı çok severdi. Bahçıvanlık yapmayı ve de secere araştırmaları yapmayı çok seviyordu. Çiftin öldürüldüğü gün yine Creighton Tıp Merkezi'nde patoloji ihtisas programının başka bir doktorun evine şüpheli bir adam girmeye çalışmıştı. Ama neyse ki bu doktor o anlarda evde değildi. Alarm çaldı ve de fail korkarak evi terk etti. Şüphelilerle kıyaslamak için kapıdan az miktarda DNA alındı.
Ekipler suçları birbirine bağladı. Bu davayla 2008'de Thomas'ın ölmesi arasında bağlantı vardı. Failin patoloji uzmanlık programına liderlik eden doktorlardan intikam almak istediği belliydi. Fail, Roger'ın evine şöyle bir yazı yazmıştı. "Bize yanlış yaptın. İntikam almayacağımızı mı sandın?" Dedektifler hemen Creighton Üniversitesi'ndeki kayıtlara derin bir dalış yaptı. Özellikle bir dosya yetkililerin dikkatini çekti. Anthony Garcia adlı bir doktor, etik dışı davranışları sebebiyle 2001'de programdan çıkarılmıştı. Aslında Doktor Roger'ın öldüğü gün evine zorla girilmeye çalışılan diğer doktor, Doktor Anthony Garcia için şöyle bir tanım yapmıştı. Kaba, tembel, hasım, yıkıcı, kibirli, kavgacı ve huysuz. Thomas'ın babası Doktor William da Anthony Garcia için bilgi eksikliği olan kötü tavırlara sahip bir doktor olarak bahsetmişti. Doktor William onun programdan çıkarılmasını tavsiye etmişti. 2001'de Doktor Garcia patoloji bölümünde çalışıyordu. O günlerde obez olan bir kadının otopsisine yardım etti. Otopsinin ardından cesedi morga götürme görevi ona bırakıldı. Garcia onu sedyeye koyarken cesedi ters çevirdi. Kadının bedeni sedyede yüzüstü kalmıştı. Bedeni cenaze evine vardığında yüzünde kan birikmiş, şekli epey bir bozulmuştu. Ailesi bu duruma çok üzüldü. Yakınları Doktor William Hunter ve Doktor Roger'dan bu durum hakkında bilgi aldı. Suçlu Anthony Garcia'ydı. Doktor William ve Doktor Roger, Anthony Garcia'nın işine son verdiler. Creighton'dan kovulduktan sonra Anthony Garcia diğer birkaç yerden daha kovuldu. Bazı eyaletlerde doktorluk yapması yasaklandı. Sık sık uzun süreli devamsızlık, amirleriyle iletişim kurmada başarısızlığın ardından 2004'te Chicago'dan da kovuldu. New York'taki bir programdan da kovulmuştu. Görünüşe göre Garcia nereye giderse gitsin Creighton'daki sorunları onu takip ediyordu. Soruşturma kapsamında Doktor Garcia'nın Roger'ın öldüğü esnada yakınlarda bulunduğuna dair bazı telefon kayıtları vardı. Ayrıca bir restoran makbuzu onu ele veriyordu. Bu restoran Doktor Roger'ın evinden yalnızca 2 kilometre uzaktaydı. Restoranın hemen aşağısında Doktor Roger'ın öldüğü gün bir şüphelinin evine girmeye çalıştığı doktorun evi vardı. Anthony'nin telefon arama geçmişi cinayetlerden hemen önce onun Roger'ın evini aradığını gösteriyordu. Önce ilk doktorun evine gitti. Ancak evde olmadığını anlayınca öğle yemeği yemeye gitti. Sonra Roger'ın adresine baktı. Hemen oraya gitti ve de Roger'la Mary'i öldürdü. Anthony Garcia'nın alkole ve bazı kulüplere büyük miktarda para harcadığı anlaşıldı. 99'da tıp fakültesinden mezun olmasına karşın iş bulamıyor gibiydi. Indiana'daki evi büyük ölçüde boştu ve haciz altındaydı. Anlaşılan Doktor Garcia dibe vurmuştu. Ekipler onu tutuklamak için geldiğinde doktor kaçıyordu. Bu anlarda dedektifler evine zorla girişimin ardından kapıdan bir DNA almışlardı.
Bu DNA Doktor Anthony Garcia ile eşleşiyordu. Ekipler Anthony Garcia'nın telefonunu takip ediyorlardı. Sonunda onu 2013'ün Temmuz ayında Illinois'da tutukladılar. Tutuklanmanın ardından kanındaki alkol seviyesinin yasal sınırın çok üzerinde olduğu anlaşıldı. Net bir şekilde sarhoştu. Birinci derece cinayetle suçlandı. Ölüm cezasıyla karşı karşıyaydı. Davasının başlaması 3 yıl sürdü. Bu süre zarfında Anthony Garcia cezaevindeydi. Zihinsel olarak iyi bir durumda değildi. Önemli ölçüde kilo kaybetti. Akli dengesinin bozulduğunu iddia ederek bir yeterlilik değerlendirilmesi yapılmasını talep ettiler. Garcia kendi avukatlarıyla konuşmayı bıraktı ama mahkemeye çıkmaya istekli gibiydi. Aleyhindeki deliller arasında bir doktorun evine zorla girme girişimi esnasında alınan DNA ve de Crichton'daki doktorların onun hakkındaki şikayetleri vardı. Telefon kayıtları olayın yaşandığı sırada Omaha'da olduğunu gösteriyordu. Arama geçmişi Doktor Roger'ın adresini ve de intikamlarla alakalı alıntılar aradığını gösteriyordu. Doktor Anthony Garcia bir failin neler yapması gerektiğini internette araştırmıştı. Şu tavsiyeleri aldı. Arabanızı yola park edin. Parmaklarınızı bantlayın. Normal bir ayakkabı alın. Anthony Garcia'nın Indiana'daki evinin yakınlarında bulunan bir silah şarjörü kayıptı. Bu şarjör Doktor Roger'ın evinde bulunan şarjörle eşleşiyordu. Silah Anthony Garcia adına kayıtlıydı. Ayrıca Doktor Garcia 2008'de Tom Hunter'ın komşularının verdiği failin tarifiyle de uyumluydu. Doktor aşırı kiloluydu. 2008'de Louisiana plakalı gümüş bir Honda araç kullanıyordu. Sonra bir başka tanık öne çıktı ve de Garcia hakkında bazı itiraflarda bulundu. Tanık, Garcia'nın kendisine bir keresinde bir çocuğu ve yaşlı kadını öldürdüğünü söylemişti. Aleyhinde güçlü kanıtlar vardı. Doktor Garcia duruşmasının çoğunu uyuyarak ve olayla ilgilenmemiş gibi görünerek geçirdi. Avukatları onun için zorlu bir savaş verdi. Savunmalarında ikinci derece kanıtların tam da bu olduğuna dikkat çektiler. Doktor Garcia'yı cinayetlerle ilişkilendirebilecek çok sağlam bir kanıt olmadığını savundular. Adli bilimin uygunsuz bir şekilde ele alındığını, tahrif edilmiş olabileceğini iddia ettiler. Savunma ekibi ellerinden gelenin en iyisini yapmalarına karşın iddia makamının yeterince delili vardı. Anthony Garcia 2006'nın baharında ölümlerden suçlu bulundu. Bir yeterlilik testine girmesi gerekiyordu. Bu yüzden cezası ertelendi. 2018'de nihayet ceza almaya hazırdı. O günlerde Anthony Garcia kilo almıştı. Yine mahkemede uyudu. Doktor Anthony Garcia işlediği suçlardan dolayı ölüm cezası aldı. Thomas Hunter, Shirley Sherman, Roger ve Mary Brumback'in aileleri nihayet huzur buldular.